Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir simülasyoncu. Arkadaşlar, bugün sizlere Euro Truck Simulator iki nasıl çift ekran yapılır ve çift ekran oyun oynanabilir, bunun hakkında bilgilendirici bir video paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, genellikle e, YouTube'da paylaşılan videolarda genelde Steam topluluğunda bulunan dual monitör sayfasındaki kodları üzerinden verilmiş örnekler. Ve bu, bu videolar genelde eski olduğu için bu videoyu çekme gereksinim, gereksiniminde bulundum. Umarım faydalı bir video olur. Ee, ben farklı bir yol izleyeceğim bu çift ekran yapmayı yaparken. Umarım faydalı bir video olur. Tekrardan belirteyim. Yapamadığınız yerlerde yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Öyleyse buyurun videoya başla geçelim. Arkadaşlar, öncelikle